Evet sevgili dostlar. Sevgili dostlar. Şöyle arkadaşlar bak. Şöyle büyük bedenlerimiz de var. Biraz da büyük bedene çalışacağız artık. Nedir bunun bedeni? 4X large arkadaşlar. 4X large. 4X large. Cırlop gibi böyle taş gibi sivitler. Tişört, sivitler. Şöyle. Sweatshirt, sweatshirt. Nereden gelse sweatshirt. Bak arkadaşlar bu kaçmış? X large. Ondan sonra 5X large. Sonra X large. Acayip güzel. Yumuşacık böyle. Yumuşacık. Oh mis gibi de kokuyor vallahi var ya. Ondan sonra şöyle arkadaşlar. Yani böyle beden değiş gri çok güzel sweatshirtler. Ondan sonracım şöyle sweatshirtlerimiz. Sweatshirtlerimiz şöyle arkadaşlar. Evet. Çok kaliteli ve güzel ürünler. Çok kaliteli ve güzel sivitler, kapşonlular. Bence kaçırmayın derim arkadaşlar. Kaçırmayın. Pantolonlar dediğim gibi biraz önce. Pantolonlarımız güzel. Yok yok işte her şey çok güzel arkadaşlar. Her şey çok güzel. Şöyle bak hep bunlar ihracat fazla arkadaşlar. İhracat fazlası. İhracat fazlası Köyceğiz'den Avantgardist'te. İhracat fazlası Köyceğiz'de Avantgardist. Gurme YouTuber. Yalçın Avcı. Evet. Dükkanımızda böyle arkadaşlar. Yılbaşı öncesi oldukça çeşidimiz çoğalttık. Sizleri bekliyoruz. Toparlarda yeni hastanenin orada hemen. Yeni hastanenin yanında Sıla Eczanesi, Cem Eczanesi'nin arasında. Bekliyorum herkesi. Selam. Evet arkadaşlar. Bugün günlerden Perşembe. Ayın 30'u. Acaba yılbaşı bugün mü yarın mı? Onu bilmiyorum ama benim bildiğim bir şey var. Çok güzel, çok güzel pantolonlar geldi. Böyle. Ondan sonracığım çok güzel montlar geldi. Şöyle. Bu mont değil tabi pantolon da. Pantolonun güzelliğinden biraz şey yapayım. Ama tabii pantolonu daha nasıl gösterebilirim? Likralı. Ondan sonra bedenli, serili. Fiyatlar oldukça iyi. Dolar düştü. Fiyatlar zaten bizim hep uygundur her zaman. Şöyle arkadaşlar. Şöyle klasik efendi pantolon. Şık. Ondan sonra yırtık pırtık değil artık. Yırtık pırtık mı geçti artık onun modası biliyorsunuz. Şöyle cırlop gibi yani şık. Ondan sonra Şöyle güzel pantolonlar işte arkadaşlar. Şöyle ihracat fazlası pantolonlar. Kaliteli pantolonlar. Ondan sonracım böyle çok güzel pantolonlar var. Şöyle çok güzel şöyle trikolu, kolu trikolu bak arkadaşlar. Kolu trikolu. Kolu trikolu. Siyah çok güzel montlar geldi. Şöyle. Şöyle yaparsak çok güzel montlar. Şöyle mont. Şöyle şurasını göstereyim birazcık ben size. Şöyle. Şimdi şeyi bu ürünleri sunmak ayrı bir meziyet. Biz tabii hep yemek videolar çektiğimiz için onlar birazcık daha şey oluyor. Yemeği anlatıyorsun ama bunu anlatırken de yemek gibi olmuyor tabii. Yemeği löp löp yiyoruz. Ondan sonra böyle pantolonlar. Şöyle montlar. Şöyle montlar arkadaşlar. Şöyle. Gördüğünüz üzere montlar. Taş gibi montlar. Taş. Taş gibi montlar şöyle arkadaşlar. Şöyle. Ondan sonracım. Şöyle beden 5X large'a kadar 5X large'a kadar mont var. 5X large bu kaçmış? XX large yani 5X large'a kadar şeyler var. Yani yılbaşı öncesi, yılbaşının bugün mü yarın mı olduğunu bilmemekle beraber yılbaşı öncesi fiyatları uygun. Gerçekten çok başarılı. Şöyle trikolar, bay bayan trikolar geldi. Bay bayan trikolar var. Her keseye uygun. Piyasanın en altında, en altında, en uygun montlar, pantolonlar. Ondan sonracım şöyle trikolar geldi. Sivitler geldi. Ondan sonracım şu şıklığa bakın bak arkadaşlar. Şu şıklığa bakın, şu güzelliğe bakın. Bu güzelliği şöyle. Yani hepsi çok güzel gerçekten arkadaşlar. Şöyle kapşonlu kapşonlu sivitler geldi. Buradan çok detaylı gösteremiyorum arkadaşlar. Sizleri buralara bekliyorum. Sizleri buralara bekliyorum. Yılbaşı öncesi bize uğramadan alışveriş yapmayın. Bize uğramadan alışveriş yapmayın arkadaşlar. Hediyenizi de alın, alışverişinizi de bizden yapın. Neredeyiz? Toparlar'da yeni hastanenin yanında Sıla Eczanesi var. Bir de Cem. Sağ tarafta Cem, solda Sıla var. Oradayız. Ondan sonra oldukça bol mont çeşidimiz var. Pantolon çeşidimiz de var.
Yani yok yok. Burası biliyorsunuz iki katlı bir yer. Şöyle trikolarımız var. Trikolarımız var. Ondan sonracığım. Sokak modasının kalbi Avantgardeast İstanbul İstiklal Caddesi'nden sonra Köyceğiz'de. Köyceğiz'de yeni hastanenin orada arkadaşlar. Aradığınız pantolonlar, aradığınız pantolonlar burada. Sabri'yi aradık dün. Sabri Dövüş Veren'den Sabri Özel. Özel. Özel, Özel. Özel mi? Özer mi? Soy ismini onu da bilmiyorum. Biliyorum da karıştırıyorum. Özel. Sabri Özer vardı. Sabri Özel. Ya abi Sabri abi. Sabri abi. Sabri abim benim. Evet. Bak çok güzel pantolonlar geldi. Evet arkadaşlar. Son zamanlarda en çok pantolon sordunuz. En çok pantolon, kazak, triko, kışlık ürünler sordunuz. Oduncu sordunuz. Oduncu sordunuz. Oduncu var. Ondan sonra şöyle oduncular çok güzel. Ondan sonra yelek soruyorsunuz. Polar soruyorsunuz. En çok sorduğunuz şeyler geldi. Ondan sonra yelekler sordunuz. Burada mont oldukça bol çeşidimiz var. Fiyatlar gerçekten uygun. Gerçekten uygun. Şöyle çok güzel pantolonlarımız var. Yani bol pantolon çeşidi de geldi. Yani şu anda ne isterseniz burada var. Harun da geldi. Pizzacı Harun da geldi. Burada her şey var. Yok yok. Fiyat da uygun. Dolar düştü de fiyatlar düşmediyse oradan alışveriş yapmayın arkadaşlar. Dolar düştü. Eğer fırsatçılık yapan birileri varsa bence oradan alışveriş yapmayın. Şöyle montlarımız var. Yılbaşı öncesi ben de gerçekten elimden gelen en iyi fiyatları yapmaya çalışıyorum. Sizleri bekliyorum. Sizleri bekliyorum mağazamıza. Generation Next. Şöyle trikoların renkleri de var. Bay bayan trikolar var. Evet, şimdi neredeyiz? Gurme YouTuber. Gurme YouTuber. Şöyle. Şimdi biraz önce Ömer de aradı İstanbul'dan. Ömer Işık. Showtime Ömer. Showtime. Ne, nasıldı Ömer o ya? Showtime. Evet. Bak şeyleri böyle astım arkadaşlar. Ömer. Gelen ürünlerin hepsini Ömer Işık. Benim İstanbul'dan arkadaşım. Ömer. Ondan sonracığım şöyle astım. Çeşitlerimizi yaptık. Sizin gelmenizi bekliyoruz. Şöyle trikolarımız var. Trikolar var. Şöyle yok yok yani elimizden geldiği kadar Köyceğiz'de bu kadar yapabiliyoruz. Fiyatlarımız uygun. Bak şöyle güzel pantolonlarımız var. Pantolon çeşitlerinizi Hakan K. Pantolon çeşitlerini toparladık arkadaşlar.
Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek dileğiyle. Var mı Harun, bir şey demek istiyor musun?
Kim o?
Şey, arkadaşlar var orada da. Bir şey diyor musun?
Kaç kişi?
<laughs> 2-3 kişi vardır herhalde.
Kesin bir kişidir.
<laughs> Kimse yok lan, çekim yapıyor şu anda.
Ha.
Aynen.
Ya ne diyeyim abi?
Çalışıyorsun bu arada.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Külü tamam inşallah. Evet sevgili dostlar, her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek dileğiyle. Yalçın Avcı, gurme YouTuber, Köyceğiz Toparlar, Yeni Hastanenin hemen yanında.